Azar Azar Her Telden YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nesrin. Bugün ben nane yetiştiremiyorum diyenlerin bile balkonunda, mutfağında ve hatta oturma odasında bile az yer kaplayan ama çok nane yetiştirebileceği pet şişede doğa dostu bir yöntemi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu yöntemle ister taze olarak tüketin, isterseniz kurutup kuru nane olarak tüketin deyip hemen yapım aşamasına geçiyorum. Kopardığım nane filizlerinin buruşmaması için böyle bir suya ıslatıyorum. Ve bu nane filizlerini güneş ve rüzgar görmeyen bir yerde muhafaza edebiliriz. Çünkü güneş ve rüzgara maruz kalırsa hemen solacaktır. Daha ben toplayıp gelinceye kadar bile solmaya başladılar. Onun için böyle suya ıslatıyorum. Daha sonra da şöyle de bir bardak alıyorum yanıma. Yine su doldurduğum bir bardak. Bundan alıyorum. Şöyle yapraklarını temizliyorum. İsterseniz siz tek tek de ayıklayabilirsiniz bu şekilde. Bu nane yapraklarını kurutarak veyahut da yemeklerde kullanarak değerlendirebiliriz. Filizlerin alt kısmını da ekerek değerlendirebilirsiniz. Ben bunları bahçeden topladım ama sizler bahçeden toplamak gibi bir olanağınız yoksa çarşıdan, pazardan, marketten alabilirsiniz. Ben bu nane yapraklarını da güzelce temizledikten sonra kuru nane yapacağım. Onları da ziyan etmeyeceğim. Ektiğimiz yerden bu yaprak diplerinden filiz çıkaracak ve tekrar güzel bir nanemiz olacak. Bu ilk baştaki en uç filiz. Altında bir çift var. Bunun altında da bir çift. İki çifti bırakıp gerisini temizliyorum ve hemen suya ıslatıyorum. Ve nanelerim bitinceye kadar bu işleme devam ediyorum. Ben şişimi aygazda ısıtıyorum. Sıcak şiş yardımıyla delikleri açıyorum. Nane dallarının kolayca girebilmesi için de şişimi ileri geri yaparak deliği genişletiyorum. Pet şişenin işaretlediğim her yerini şişim yardımıyla bu şekilde deliyorum. Pet şişemizi delerken dikkat etmemiz gereken bu ilk çizginin yukarılarını deliyorum. Altını delmiyorum. Suladığımız zaman sular buralardan zaten akacak. Gerek görürsek altına da 2-3 tane drenaj deliği açabiliriz. Ben pet şişemin her tarafını deliyorum. Sizler deliklerin aralıklarını istediğiniz boyutta yapabilirsiniz.
Evet, pet şişeyi delme işim tamam. Şişimi ocakta ısıtarak pet şişenin her tarafını elimden geldiğince eşit uzaklıklarda sıcak şişle deldim. Şimdi de delmiş olduğum pet şişeyi toprakla doldurup geliyorum. Pet şişeyi deldim. Nanelerimi de bu şekilde yapraklarını temizledim. Önce aşağıdan başlıyorum. Doldurduğum pet şişeyi iyice yere vurarak doldurdum. Sıkı olsun diye. Elimden geldiğince bu şekilde bu açmış olduğum deliklere nane saplarını saplıyorum. Ben pet şişenin tamamını ekiyorum ve öyle geliyorum. Bu şekilde kestiğim pet şişeyi de ağzına oturtarak huni görevini gördürüp can suyunu veriyorum. Nanelerin can suyunu da verdikten sonra rüzgar ve güneş görmeyen bir yerde bekletiyorum. Ve 15 gün öncesinde ekmiş olduğum naneler gördüğünüz gibi ektiğim saplar da filiz çıkarıyor. Bu şekilde askısını da yapıp dilediğiniz yere asabilirsiniz. Sizler de balkonlarınızda, mutfaklarınızda ve hatta oturma odalarınızda kendi nanelerinizi üretebilirsiniz. Gayet iştahlılar. Havalar serin gitmesine rağmen nanelerimin durumu çok iyi.
Bir iple de böyle bir askı yaptım. Bu şekilde asarak yerden de tasarruf edebilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi nane yetiştirmek bu kadar kolay. Ben hiç nane yetiştiremiyorum diyen kişiler bile bu şekilde isterse balkonda, isterse mutfakta, hatta oturma odasında bile kendi nanelerinizi üretebilirsiniz. Bu naneleri de kurutarak kuru nane yapabilirsiniz. Bugün de bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz, bu tarz videoları görmek istiyorsanız yorum kısmına yazarak bana iletebilirsiniz. Ben de sizlerin istekleri doğrultusunda bu tarz ve formdaki videolarıma devam edebilirim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basarak, farklı fikir ve düşünceleriniz varsa yorum kısmında belirterek, hatta kanalıma abone olarak kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum. Bugün de bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşünceye kadar hoşça kalın, mutlu kalın.